15 yılın ardından ilk defa gerçekleştirilen Tarım Orman Şurası, "Tarım varsa yarın var" sözleriyle başladı. Ve o günden bugüne 50 binden fazla fikir özenle değerlendirildi. 21 çalışma grubu, üreticiler, akademisyenler, onlarca paydaşla detaylı raporlar hazırlandı. 81 ilde binlerce toplantı gerçekleştirildi ve tarımımızın gelecek 25 yılına ışık tutacak yol haritamız belirlendi. Şura eylemleriyle ilgili faaliyetler devam ederken tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi süreci birçok ülkede gıda krizlerine neden oldu ve raflar boşaldı. Tüm sektörlerimizle el ele vererek zamanında aldığımız önlemler sayesinde ülkemizde herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Üstelik Türkiye'nin 2020 yılı 3. çeyrek büyüme ortalaması %0,5 olurken tarım sektörü de %5,3 büyüme gerçekleştirdi. Peki söz verdiğimiz eylemlerle ilgili bu süreçte neler yaptık? Tarımsal üretim ve arz güvenliği. Bakanlık olarak tarımsal desteklerle verimliliğin artırılmasını ve üretimin planlamasını sağlamak öncelikli görevlerimizden. Bu farkındalıkla 2020 yılında tarımsal desteği 22 milyar TL'ye çıkarttık. 7,4 milyar TL hayvancılık desteği verdik. 2020'de hayata geçirdiğimiz dijital tarım pazarı sayesinde alıcı ve satıcıyı aynı platformda buluşturduk. 160 bin üyenin yer aldığı DİTAP'la sözleşmeli üretimi yaygınlaştırdık. İyi günde kötü günde üreticimizin hep yanında olduk. Üreticimize Tarsim kapsamında 1,2 milyar TL hasar tazminatı ödedik. Bitkisel üretimin geliştirilmesi projesiyle hazine arazilerini üretime açıyoruz. Küçükbaş hayvancılıkta büyük hedefleri bir bir gerçekleştiriyor, küçükbaş hayvan varlığını ve etinin tüketimini arttırıyoruz. Güvenilir gıda. Sağlığınız bizim için önemli. Gıda güvenilirliğini sağlıyor ve tüketici menfaatlerini koruyoruz. Gıdada taklit ve tağşişe yer yok dedik. Gıda denetimlerini yıllık 1,3 milyonun üzerine çıkardık. Gıda kaybı ve israfın önüne geçebilmek için Gıdanı Koru, Sofrana Sahip Çık kampanyasını hayata geçirdik. Kırsal kalkınma. Kalkınma kırsalda başlar anlayışıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kırsal alanda ekonomik ve sosyal gelişmeyi sağlamak, tarım ve tarım dışı istihdamı geliştirmek, gelirleri artırmak ve farklılaştırmak için kadın ve genç girişimler öncelikli olmak üzere tarımsal alanda birçok projeyi destekliyoruz. Sadece 2020 yılında 16.629 projeye toplamda 1,1 milyar TL destek ödedik. Doğa turizminde uluslararası marka haline geliyoruz. Tarım ve orman ürünlerinde markalaşma altyapı çalışmalarını tamamlıyoruz.
Balıkçılık ve su ürünleri. Su ürünleri desteklerimizi çeşitlendirdik, ticari değeri olan türleri yetiştiriciliğe kazandırdık. Ayrıca ülkemizin ve Avrupa'nın ilk tarıma dayalı su ürünleri ihtisas organize sanayi bölgesini kuruyoruz. Toprak ve su kaynakları. Geleceğimizin gıda arz güvencesi olan tarım topraklarını koruyoruz. Bu amaçla tarım arazilerinin hobi bahçelerine dönüştürülerek bölünmelerini engelledik. Arazi toplulaştırma çalışmalarına hız verdik. 2020 yılında koruma alanı ilan edilen büyük ova sayısını 264'ten 315'e çıkardık. Kırsalda su ve sulama sorununu ortadan kaldıracak çalışmaları sürdürüyoruz. 2021 yılı su ve sulama yatırımlarında hamle yılı olacak. Suyun gücü milletle buluşacak. Biyolojik çeşitlilik ve iklim değişikliği. Yerel tohumlarımızı kayıt altına alıyor, geleceğimizi koruyoruz. Bir taraftan zenginliklerimizi gen bankalarında muhafaza ediyor, diğer taraftan tohumculuk sektöründeki net ihracatçı pozisyonumuzu koruyoruz. Meteorolojik verilerin tarım ormancılıkta kullanımını yaygınlaştırıyor, verileri tarımsal planlama ve modelleme aracı olarak da kullanıyoruz. Ormancılık. 2019 yılında başlattığımız Geleceğe Nefes projesiyle milyonlarca fidanı toprakla buluşturarak Guinness Rekorlar kitabına girdik. Orman yangınlarıyla mücadelede Avrupa'da ilk kez insansız hava araçlarını kullanmaya başladık. Orman yangınlarına müdahalede yüksek teknoloji ve yapay zeka uygulamalarını yaygınlaştırıyoruz. Dijitalleşme, teknoloji kullanımı, Ar-Ge. Tohumdan sofraya dijital değer zincirini kuruyoruz. Ar-Ge ve inovasyonda kamu, özel sektör ve üniversite işbirliğini geliştirerek çiftçimizin işini kolaylaştırmaya devam ediyoruz. Yerli ve milli elektrikli traktör, akıllı küpe, otonom ilaçlama robotu, e-tarım portalı, Dijital Tarım Orman Akademisi gibi yeniliklerle tarımda teknoloji kullanımı ve dijitalleşmeyi yaygınlaştırdık. Akıllı tarım uygulamaları ve yeni Ar-Ge yatırımlarıyla tarımın geleceği güvende. 2020'de Tarım Orman Şurası'nda hazırlanan eylem planlarını dünyayı etkileyen pandemiye rağmen hayata geçirdik. Birlikte düşündük, birlikte başardık. Bu anlayışla üreticiyi korumaya, tüketiciyi kollamaya devam edeceğiz.
Hiç kimsenin ne üreticimizin alın terine, emeğine, ne de tüketicimizin sofrasına, ekmeğine göz dikmesine izin vermeyeceğiz.